Gerçekten çok zordu ama Sachin kazandı. Gurur duydum.
Anne, sana söylemiştim. Kazandım.
Aynen öyle. Tüm yaptıkların için çok teşekkür ederim.
Şu anda adli gözetimde. Dikkatli olması lazım. Küçük bir suç bile çok kötü olur.
Soham? Soham?
Ne aşağılık bir adamsın sen. Ne güzel değil mi? Muhteşem. Harika bir dünya. Para bu dünyada her kapıyı açıyor. Zengin biri olduğu için böylesin. İstediğini rüşvetle yaptırıyorsun değil mi? Ve beni de böyle kurtardın. Biliyorum. Herkese rüşvet verdin. Hepsini biliyorum. Aşağılıksın sen.
Ama
Ne sandın? Beni kazanabileceğini mi sandın? Hayır. Hiçbiriniz benim umurumda bile değilsiniz. Önemli olan tek şey anne ve babam.
ne diyorsun Soham? Biz senin anne ve baba...
Dinle hanımefendi. Artık bu kadarı yetti. Timsah gözyaşlarını hemen bırak. Annem beni büyüten kişi. Benim annem o.
Soham, bunu gidip evde konuşalım.
Bak şapşal. Bana Soham deme, tamam mı? Benim ismim Vishnu. Ayrıca beni bir şekilde kefaletle çıkardınız siz. Bu meseleyi hemen burada bitireceğim. Hemen şimdi. Bay Deşmuk, zenginliğinle gurur duyuyorsun öyle değil mi? Ailemi hapse atmak için elindeki tüm gücü kullandın. Bana bak, seni asla affetmeyeceğim. Beni kurtararak bugün çok büyük bir hata yaptın. Bay Deşmuk, bunu sana...
Kocama saldırdığın için tokat attım.
Bu tokatta ona kötü davrandığın için. Ve bu da sevgimizi istismar ettiğin için. Anladın mı? Seni kurtarmak için ne kadar çok çabaladılar biliyor musun? Orada çürüme diye. Ama farkında bile değilsin. Anlamazsın da. Belki Tecu haklıdır. Oğlumuz olmaya layık değilsindir. Sen suçlusun ve hep öyle kalacaksın. Değişmezsin. Seni evimize götürüp iyi bir insana dönüştüreceğimizi sanıyordum ama sen değişmek istemiyorsun.
Siz kim oluyorsunuz böyle? Kimsiniz siz? Söyleyin hadi. Amacınız ne? Bir de bana oğlum deyip duruyorsun. Bana ne söylemiştin ha? Beni eve mi götürecektin? Seninle gitmektense hapiste çürürüm bin kat daha iyi.
Lafına dikkat et. Yanılmışız. İyi biri olursun sanıyorduk. Senin gibi bir suçlu ne bizim evladımız olmaya layık ne de bizim ailemize.
Git o zaman hadi. Niye beni götürmek istiyorsun ki?
Hata yaptık. Hayatımızın en büyük hatasıydı bu. Seni vurduğum gün çok ağladım. Kendime gelemedim. Şimdi diyorum ki keşke o gün orada hedefi ıskalamasaymışım diyorum. Keşke orada ölseydin.
Gidelim.
Birkaç gün ağlardık. Üzülürdük. En azından bunları duymak zorunda kalmazdık.
Senin oğlun olana kadar yetim kalırım daha iyi.
Dur.
Gidin buradan hemen. Gidin hadi. Hey, bırakın, bırakın. Onları görmek için iznim var benim.
Dur dur bekle bekle. Benimle gel yoksa...
Sağır mısın sen?
Kendini ne sanıyorsun sen?
O oğlum,
Vishnu?
burada ne işin var? Yoksa seni hastaneden taburcu mu ettiler?
Evet, tabii ki de. Sadece hastaneden taburcu olmadım. Mahkemede serbest bıraktı beni.
Bu çok iyi, bu çok iyi bir haber oğlum.
Ne dediğimi anlamıyor musunuz? Annemle görüşeceğim. Bıraksana! Bırak!
Vishnu? Vishnu sen iyi misin? Yaran, yaran nasıl? Canın acıyor mu hala?
Ne? Hayır hayır. Turp gibiyim ben anne. Hastaneden taburcu oldum. Mahkemede beni kefaletle serbest bıraktı.
Ne? Kefalet mi aldın? Kim kurtardı?
Sence kim olabilir? Başka kim olacak ki? Avukatım yaptı. O aptallara çok güzel bir ders vermiş olmalı. Kendilerini ne sanıyorlar ki? He? Darbanga'nın kralı her zaman oğlum Vishnu olacak. Yürü be! Onu zincirlemek o kadar da kolay bir şey değil. Bir sürü destekçisi var onun.
Hayır baba. Benim kefaletimi Manav Deşmuk ödedi.
Ne? Manav mı? Eniştem bunu neden yaptı? Soham'ı kazanmaya çalıştıklarından eminim. Onları ailesi olarak kabul etmesini istiyorlar. Bu olursa Soham'ı sonsuza dek kaybederim. Hayır. Ne olursa olsun Soham'ı kaybedemem.
Neyin peşinde olduğunu bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi size? Manav Deşmuk çok kurnaz. Anlayamıyorum. Önce beni tutuklatıyor, sonra da beni kurtarıyor. Bir türlü anlayamıyorum. Bu çok garip.
Hey oğlum, buraya gel gel. Oğlum bak. Bana kalırsa onun bir planı olmalı. O çok kurnaz biri. İntikam planı bu. Dinle. Polisin elinde sana zarar veremez. Bu yüzden seni kurtardı. Böylece ne zaman isterse sana saldırabilecek Vishnu. Düşün. Neden bir anda bu kadar yumuşasın ki? Baksana, Darbanga'ya kadar gelip seni vurdu o. He? Senden intikam almak için yapamayacağı şey yok şu an. Şu ana kadar yaptığı şeyleri gördün. Seni burada hemen avlayabilir. Ne yapacağını tahmin bile edemezsin. Bunu iyice düşünmen lazım oğlum. Manav senin düşmanın. Hem de en büyük düşmanın o. Burası onun şehri. Ona göre. Sana ilk fırsatta saldırabilir. Çok dikkatli ol.
Baba, o bana saldıramaz. Çünkü o bir deli.
Ne?
Ve beni oğlu olarak görüyor. Beni eve götürmek istedi.
Oğlum Vishnu, Vishnu ne dedin ona? Söyle Vishnu, ne demiştin?
Ona ne dedin oğlum?
Onu reddettim. Umurumda değilsiniz dedim ona. Gerçek ailemin size olduğunu söyledim.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.